İki gece önce e, garajımızda bulunan üç tane motosikleti çalmaya çalıştılar. E, bir tanesinin direksiyon kilidini kırmışlar. Çalamadan e, götürememişler, bunu bırakmışlar. Şurada Yamaha R yirmi beş vardı. Mavi renkli olan, mavi gri renkli. Bu şekilde yatay duruyordu. Burada Yamaha siyah Y B R bir motosikletimiz vardı. O dikey duruyordu. Ee, ilk önce siyah olan Y B R'nin direksiyon kilidini kırıp buradan bu şekilde çıkartarak götürüyorlar. Arkasından Yamaha R yüz yirmi beş alıp buradan ikinci kişi gidiyor. Üçüncü kişi geliyor, bu kilidi kırıp bunu götüremeyince herhalde binadan bir ses duyuyor sahur saatinde. O saatte bu motosikleti bırakarak binadan ayrılıyorlar. Gece üç sularındaydı, e, sahur saatinde biz ayaktaydık. E, dizi izliyorduk. Gece üç sularında e, iki kişi sokağın başından şu, şu şekilde geliyorlar. Bir volt atarak bu tarafa gidiyorlar. Yalnız işin aksi tarafı sokakta hiçbir binanın kapısı ya da garajı zorlanmamışken tekrardan geri geliyorlar. Saat gece üç sularında bizim bina girişinin kapısının açık olmasına ihtimal yok. Kapıyı ittirerek iki kişi içeriye giriyor. Yani profesyonel bir şekilde içeriye giriyorlar.
Ve binadan e, garaja giren bir kapımız daha mevcut. E, oradan da direkt garaja giriyor motosikletlerin olduğu yerde. Hiçbir kilitte hiçbir şekilde zorlanma yok. Direkt içeriye kendi evlerine, kendi garajlarına girer gibi giriyorlar. İki kişi yaklaşık elli dakika boyunca e, garajda kalıyor. Direksiyon kilitlerini kırıp düz kontak yapmak için kablolarını kesip bu kapıdan gördüğünüz üzere bu şekilde çıkıp ilk motoru çalan buradan sağa dönüyor. İkinci motoru çalan buradan bu şekilde sola dönerek ayrılıyorlar. İkisinin toplam e, yüz otuz beş yüz kırk bin lira bantlarında bir ederi var. yüz otuz yüz kırk bin lira civarında bir zararımız var ve bir de üçüncü motosikletimizin e, şeyini kırmışlar. Direksiyon kilidini. Orada da aşağı yukarı bir beş altı bin lira gibi bir masrafımız mevcut. Polisler olay yerine geldiler. Olay yeri incelemeler yaptı. Parmak izleri alındı. Kamera kayıtları alındı. Şu an kolluk kuvvetleri, emniyet güçleri ve biz dört taraftan arıyoruz. Sanırım bu sefer sert bir kayaya çarptılar. Kısa sürede bulacağımıza ümit ediyorum. Montların değil teyze, mutfak kapısının üstünde asılı böyle.